İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Buyurun.
Hay, e, hayırlı cumalar hocam.
Nevşehir'e selam edelim. Buyurun, nedir hocamıza sorunuz?
Hocam benim sorum e, şöyle. E, ben eşimden boşanalı altı yıl oldu. İki çocuğum var. Eşimden nafaka alıyorum. Başka şehirde yaşıyor benim eşim.
Tamam.
Eski eşim. Yalnız onun orada kalacak, e, Nevşehir'de kalacak yeri yok. Çocukları görmek için yanına gelmek, benimle birlikte kalmak istiyor. Aynı evin içerisinde beraber kalmak istiyor. Ben de bunu istemiyorum.
Hı.
Ee, istemediğimiz zaman da e, nafakanın göndermeyeceğini bize söylüyor. Bizi onunla şey yapıyor, korkutuyor parayla.
Hı.
Yani bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış?
Soruyu doğru anlayalım. Şimdi ben bir özetleyeyim, not aldım ama hani yanlışımız varsa düzeltin. Ona göre hocamıza sözü bırakacağız. altı yıl evvel ayrıldınız eşinizden, boşandınız resmi olarak.
Evet.
Ee, başka şehirlerde yaşıyorsunuz. Eski kocanız, eşiniz başka şehirde yaşıyor.
Evet, eşim başka şehirde yaşıyor, ben başka şehirde yaşıyorum.
Çocuklar var elbette. Eşinizden nafaka da alıyorsunuz. Eşiniz Nevşehir'e çocukları görmeye geldiğinde diyor ki size, ben yani kalacak yerim yok. Ee, ben evde kalayım, sizin yanınızda kalayım.
Evet, uzun süreli kalmak istiyor.
Böylelikle çocukları da görmüş olurum.
Bir hafta, on gün kalmak istiyor. Ben de buna karşı çıkıyorum.
Ha bir günde değil yani. Bir hafta on gün evde sizde kalacak yani boşanan eşiniz.
Evet, evet. Bir on gün falan kalmayı istiyor. Hep böyle bize sıkıntı yapıyor bu durumda.
Kısaca te- özetleyecek olursak altı yıl önce ayrıldınız, boşandınız resmi olarak. Eşiniz ve siz farklı şehirlerdesiniz. Ee, eşiniz çocukları görmeye geliyor zaman zaman ve size diyor ki ya ben artık geldiğimde sizde kalayım beş on gün ya da bir hafta on gün sizde kalayım diyor.
Evet, evet, doğrudur.
Ee, siz de buna müsaade etmiyorsunuz. Caiz değil diyorsunuz dinen.
Evet. Doğru olmadığını düşünüyorum ve ben kabul etmediğim sürece bunun bana bir babalığı var mıdır hocamıza sormak istiyorum.
Evet. Başka sorunuz var mı?
Başka sorum da yok. Bir de kızım için bir sorum olacaktı.
Nedir? Nedir?
Kızım yirmi beş yirmi altı yaşlarında. Kısmetinin bağlandığını düşünüyor. Kimle tanışırsa tanışsın ileriye gidemiyor. Yani bir e, böyle düzenli bir ilişkisi olmuyor. Evlilik yolunda ilerleyemiyor.
E kim kimin bağladığını düşünüyorsunuz?
Biz de kısmetinin bağlandığını düşünüyoruz. Acaba bu doğru mudur?
Kim bağlamış olabilir? Böyle bir şeyi kim yapmış olabilir?
Herhangi bir bildiğimiz biri yok ama böyle bir şüphelen, yani şüphe içindeyiz yani.
Peki ikinci soruyu da not aldım.
Olabilir mi diye düşünüyoruz.
Not aldım. O halde sözü hocamıza bırakalım. Siz de televizyondan cevabı takip edin, olur mu?
Efendim birinci sorusunda hanımefendi kardeşimiz haklıdır.
Teşekkür ediyoruz.
Yani o daha önce boşanmışlar, ayrılmışlar. Ee, şimdi ama eşi diyor ki ben geleyim yanınızda bir hafta on gün kalayım diyor. Yani Sevgili Peygamberimiz la yahluvenna ahadukum bimra'etin illa ma'azi mahramin. Yani yanında mahremi olmadan nikah düşen erkekle kadının bir arada kalmaları uygun değildir buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Hatta şu hadisi de okuyayım. İyyâkum ve duhûle alen nisa. Kadınlarla tenha kalmaktan sakının. Efraaytel ham. Ya Resulallah, peki e, kocasının e, kardeşi onlarla kalabilir mi? Yani kayınbiraderiyle kadın tenhaca kalabilir mi? Elham, el mevt. O ölümdür, o daha tehlikelidir. Yani kay, kayınbiraderimdir, onunla tenha yerde kalayım. Yok, o ölümdür, daha tehlikelidir diyor Allah'ın Resulü. Şimdi bu hanımefendi kardeşimizle bu beyefendi eski karı kocadırlar. Yabancıdırlar. Şimdi dinen, dinen yabancıdırlar.
Dinen iki yabancı.
E bunlar üçüncü şahısların giremeyeceği yerde kalmalarını dinimiz onaylamaz. Biz eski karı kocaydık ama eski karı kocaydınız ama şimdi ayrı oldunuz. Tamamen birbirinizden ayrısınız. E, nikah düşen erkekle kadın üçüncü şahısların giremeyeceği yerde tenha kalmaları uygun değildir.
Yani hocam şöyle anladım anlattıklarınızdan. Evet, çocuklarını görmek için gelebilir. Evet, bir iki saat belki beraber zaman geçirebilir çocuklarıyla.
Ya, yanında başkaları da olarak tamam.
Hep beraber. Başkaları olduğu halde. Ama üç beş gün kalayım, bir hafta kalayım, on gün aynı evde kalayım, bu dinen caiz değil diyorsunuz.
Tenha yerde kalayım uygun değildir.
Evet.
Evet.
Diğer sorusu da yirmi beş yirmi altı yaşında kızım var. Birileriyle tanışıyor fakat evlilikle sonuçlanmıyor. Kızım da kısmetinin bağlandığını düşünüyor dedi. Kısmet bağlanır mı?
Kıs, kısmet bağlanması diye bir şey yoktur. Bunlar Rabbimizin elindedir. Yeter ki biz fazla ses, seçici olmayalım. Fazla seçici olunca bu işler biraz zorlaşıyor. Ee, yani kısmetini bekliyor. Kısmeti bağlanmış değil.
Evet.
Evet.
Kısmetini bekliyor.
Doğru.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.